Programın başında dedik ya kavramlar.
Aha.
Bazı kavramlar da doğru anlaşılmasın diye. Tamam mı?
Ha.
Mesela beyin yıkama. Siz hamdolsun kişisel gelişim uzmanısınız. Bu beyin yıkama sözü cümle olarak olumlu, karşılık olarak olumsuz cümledir.
Estağfurullah, yok hocam.
Öyle değil mi ya işte?
Evet.
Beyni yıkanmış. Halbuki ne güzel temizlenmiş dememiz lazım.
Arı duru.
Arı duru olması lazım.
<laughs>
Ama burada çizgiden çıkmış anlamına geliyor.
Evet.
İbadetlerde de öyle. Bazı kavramlar sabote edilmiş, asimile edilmiş ki aman anlaşılmasın. Yahu ezan Türkçe'ye çevrildiği zaman hayyalel felah niye haydin felaha diye kaldı? Haydin kurtuluşa diye devam etseydi, haydin kurtuluşa diye Türkçe'ye çevrilseydi, ha o zaman insanlar kurtuluşun yine ezanda olduğunu, camide olduğunu anlayacaklardı. Oraya gelince hayyalel felah, haydin felaha denildi. Niye? Felah çok fazla anlaşılmasın diye. Dolayısıyla bu üç aylarımız bizim kalbimizi, ruhumuzu tezyin ettiğimiz, teskin ettiğimiz, evimizi, yuvamızı tertip ettiğimiz, düzenlediğimiz bir eğitim kampıdır. Aman dikkat.
Bir kılçık daha atayım mı?
Tabii söz sizde.
Eğitimle ilgili estağfurullah hocam. Şimdi okullarımızda okul aile birlikleri yönetimleri yok şu özel gün bu özel gün işte yılbaşı filan etkinlikler organize ediyorlar da işte 3 aylar kandillerle ilgili niye etkinlikler organize etmiyor? Okul aile birlikleri.
Okul aile birlikleri değil de okullarda özellikle din kültürü zümreleri bunu yapıyor. Fakat o şu günler bu günler demişken vaktimiz de az kaldı. Şu bir çeltik de ben atayım.
<laughs>
<laughs> Şöyle bu son...
Bak şimdi herkes çocuklar böyle yılbaşı hediyesi bilmem ne onu, yani onu anlatmak istiyor.
Tabii. Çocuk İbn Haldun'un sözü vardı ya, çocuklar bizi takip ediyor. Onlar onu bir dini ritüel, kültürel bir faaliyet gibi görüyorlar. Son zamanlarda bu belirli partiler vardı. Değil mi? İşte doğum günü partisi, yılbaşı partisi, bekarlığa veda partisi.
Aha.
Şimdi tabii şimdi bebek cinsiyet partisi.
Tabii de baby shower'lar bilmem ne acayip şeyler.
Bir doktor geliyor, bilmem o da artık gerçek doktordur, değildir, o da muamma, ya da bir hemşire. Ultrason cihazıyla anneyi uzatıyorlar böyle akrabaların, ailenin, çevrenin. Tabii anne uzanmış. Ultrasonla baba da orada. Ultrasonla bebeğin cinsiyetine bakılıyor. Bebeğin cinsiyetini ilk defa orada öğrenecekler. Eğer kız ise pembe konfetiler patlar. Erkek ise mavi konfetiler patlar. Bir de o ultrason görselini ekrana yansıtırlar. Edep bu kadar düşmemesi lazımdı.
Allah şaştım kaldım.
Hiçbir dönem bu kadar ayaklar altına alınmamalıydı mahremiyet.
Ya hocam yani bize
Allah yardımcımız olsun.